Tarihin en büyük imparatorlarından birini tanımaya hazır mısınız? Karşınızda I. Justinianus, yani Justinian. Bizans İmparatorluğu'nun altın çağını başlatan bu lider uyumayan imparator olarak bilinirdi. Neden mi? Çünkü Roma İmparatorluğu'nu eski şanlı günlerine döndürme hayaliyle yanıp tutuşuyordu. Bu uğurda batıdaki kayıp toprakları geri almak için büyük askeri seferler düzenledi. General Belisarius komutasındaki orduları İtalya, Kuzey Afrika ve İspanya'nın bir kısmını yeniden fethetti. Ama Justinian sadece bir fatih değildi. Hukuk alanında yaptırdığı devrim niteliğindeki Corpus Juris Civilis yani Justinianus kanunları günümüz hukuk sistemlerinin bile temelini oluşturur. Ve tabii ki mimarinin şaheseri Ayasofya'yı inşa ettirmesi onun vizyonunun en somut kanıtıdır. Justinian askeri, hukuki ve kültürel mirasıyla Bizans'ı zirveye taşıyan gerçek bir efsaneydi. Daha fazlası için takipte kalın.